Ve Trabzonspor'da sevenler kavuşuyor. Çok garip bir durum var ve artı teklifler var ve artı yollarını ayıracak olduğu ve kısa vadede yapacak olduğu isimler söz konusu. Evet, edindiğim bilgiler de var tabii ki. Onları sizlerle birlikte paylaşacağım. Sonuna kadar izlemede kalın. Alttan alttan saydırabilirsiniz. Sıkıntı yok. Bünye alıştı ve gündemimizde Trabzonspor var. Her güne bir Bordo Mavi ekip videosu bırakacağımdan söz etmiştim. Alışkanlığımız devam ediyor. Her ne kadar bağlı bulunduğum kurumda Trabzonspor'u takip etmiyor olsam da Bordo Mavili ekibe vermiş olduğum ehemmiyetten dolayı her güne bir video bırakacağım arkadaşlar. Transfer haberi olmaksızın da izlemiyorsunuz. İlla bir şeyler olsun istiyorsunuz. Trabzonspor on transfer yaptı. Bunu sorgulayacağınız yerde yirmi transfer yapsın razısınız. Bunu görüyorum. Çünkü bir takımda işler yoluna gitmiyorsa transfere sarılır. Ama çok transferde hiç transferdir. Maalesef bu konuda başarılı olamıyor. Bu kadar çok transfer yapıyorsa yapmış olduğu takviyelerden yarar görmemiş anlamına gelir. Şimdi Karadeniz devinde yine takviyeler devam ediyor. Dediğimiz gibi sevenler buluşuyor. Önce işten başlayalım. En başından beri söylüyoruz arkadaşlar. Transfer yapması için kadronun boşalması lazım. yedi sözleşme feshi yaşamış olan kulüpten bahsediyoruz ve devamda gelecek. Son olarak Puntas gitmişti. Yani Ryan Bania'yı saymıyorum. O kiralık olarak gönderildi. Ama sezon sonunda gitmiş olur. Yani Trabzonspor ondan çıkmış olur. Ve feshedilen yedinci isimden sonra Bordo Mavilerin elinde on dört yabancı daha kaldı. Birkaçından daha çıkması gerekiyor ki istediği takviyeleri yapabilsin. Ve Bania'dan bahsettim. Bania'nın yerine Serdar Saatçi geliyor mu? Şimdi bunu sordum arkadaşlar. Daha farklı bilgilerim de var. Mesela sağ bekte tadilata gidilecek. Daha doğrusu gidilmesi düşünülüyor, planlanıyor. Acayip durumlar söz konusu. Yani yanlışın neresinden dönersiniz kârdır mantığıyla Trabzonspor yapmış olduğu transferlerden yakında yeni transferlerinden dahi şikayetçi olmaya başladı. Serdar Saatçi transferi neden istiyor? Çünkü yirmi bir yaşındaki bir futbolcudan bahsediyoruz ve satın alma opsiyonuyla kiralık olarak kadrosuna katmak istiyor. Edinilen bilgiler kulüp kaynaklı. Serdar da transfere sıcak. Şimdi kiralama bedelleri konuşuluyor. Çünkü Trabzonspor bazı isimlerden istese de istemese de çıkmak zorunda. Mesela Hüseyin Türkmen altı yıldır deneniyor, hala deneniyor arkadaşlar. Bu ısrar nedir anlayabilmiş değilim. Şimdi son sezonuna gelen Denswil'da sürprizler olabilir, ondan da bahsedeceğim. Çünkü Trabzonspor'un çıkmak istediği üç isim daha var. Tek diş dışında bu üç isim de arzu edilen isimlerdi ama artan performansıyla birlikte Denswil kafa karışıklığına sebebiyet verdi. Bordo Mavili ekip de son sezonuna geliyor. Onun dışında Umut Bozok, onun da dışında Enis Bardhi Trabzonspor'daki son sezonlarına giriyor. Merak edip baktım arkadaşlar ve bunu gördüm. Aslına bakarsanız sevindirici. Yani Bordo Mavili ekip üç oyuncunun ikisinden bonservisiyle birlikte çıkmak istiyor ki hani on numara diye transfer edilen Badi'yi ben iki numara olarak dahi değerlendirmiyorum. Bu benim görüşüm. Katılır katılmazsınız bilemiyorum.
Ama gördüğüm kadarıyla da sizler de benim gibi düşünüyorsunuz. Tadilat yapılıyorsa sağlam yapılmalı. Şimdi Umut Bozok konusunda Avcı olaya el attı ve oyuncuyu kesinlikle istemiyor. Trabzonspor bonservis istiyor. Son sezonuna girildi ve oyuncunun da gitmesi lazım. Onun da artık oynaması lazım. Bunu da kafasına sokması lazım. Kalırsa otuz altı milyon yedi yüz elli bin garanti ücret alacak ki kimsenin işine yaramamış olur. Tabii ki oyuncunun yarar ama Trabzonspor bir an evvel kurtulup da şöyle beş yüz bin, bir milyon euro gibi bir ücret bulabilirse transferi olacak. Buradaki engel oyuncunun aldığı para bir şekilde aşılması lazım. Ve gelelim diğer konuya. Neden stoper alınacak? Biraz daha bu konuyu açmak istiyorum. Çünkü Savic de zaman zaman sakatlanabiliyor. Size sezonda yirmi yirmi beş maksimum otuz maç çıkarabilir ki elli beş maçlık periyotta Trabzonspor'un kendini garantiye alması lazım. İsim yerli, güzel mi olur? Güzel olur. Çünkü Serdar Saatçi de yirmi bir yaşında ve Braga'da istediği kadar süre alamıyor. Transfere sıcak, genç yaşında kaybolmak istemiyor ve Trabzonspor'la görüşme halinde olduğunu belirtelim. Onuachu'ya gelelim arkadaşlar. İngiltere'de üç gün sonra transfer kapanacak ama dışa satış yapabilecekler. Artık inada binen bir olay haline geldi. Sonunda biri pes edecek ve sevenler kavuşacak. Trabzonspor olayı bitiriyor. Nereden mi biliyorum? Hepiniz biliyorsunuz da Trabzonspor kaynaklarımız daha güçlü olduğu için artık yurt dışı basının servis ettiği haberlere dahi bakmıyorum. Çünkü hedefinin bir numarasında Onuachu var. Hala o var ve o olmaya da devam edecek. Doğru mu yapar? Kesinlikle doğru yapar. Denenmiş ve başarılı olmuş bir futbolcu varken siz niye yeni maceralara giresiniz? Bu arada Karadeniz devine teklif edilen yabancısı olmadığınız bir isim de Diagne, Bordo Mavili ekibi masasında duruyor ve oyuncu Trabzonspor'a haber göndererek gelmek istediğini ve bonservis sorununu kendisinin aşabileceğini ifade etti. Şu anda niye masada duruyor? Onuachu'yu isteyen başkan var. Bundan dolayıdır ki ikinci bir santrafor alınacaksa Diagne belki, belki olabilir. Niye ikinci santrafor? Şimdi hedefinde sadece Onuachu var. Ama Umut Bozok ve Enis Destan satılırsa ki, satılırsa ki Poyraz Efe'de ya altyapıda ya da kiralık olarak verilecek böyle bir planlama var. Trabzonspor ikinci santraforunu da alacak ama ikisi de pivot olduğu takdirde ne anlam taşır? İşte bu yüzdendir ki Rey Manaj transferi yine gerçekleşebilir. Ama her an her şey de olabilir. Çünkü makas daraldı, süre daraldı, transfer mevsimi sonuna doğru geliniyor. Bu arada gidenler gelenler hızlı şekilde olacağı gibi Trabzonspor'da transfer biraz yavaş ilerlemeye başladı ama bu saatten sonra hızlanacak. Yani peşi sıra açıklamalar gelecek. Öte yandan Bordo Mavili Ekim Başkanı bir menajer görevlendirdi. Bakın bir menajeri iki futbolcu için görevlendirdi. Burada da durumlar karışık. Hatta bir futbolcu için de ilave görev aldı. İsmini öğrenemedim. Bunu baştan söyleyeyim. Şimdi Karadeniz'de ve sekiz numarasına bir takviye yapacak. on numarası geldi. İkinci bir on numaraya gerek var mı? Enis Badi'den çıktı takdirde evet. Ama şu an için yok gibi görülüyor. Çünkü Çam geldi ama Çam da üç beş hafta oynamayabilir. Niye derseniz İdmanı yok arkadaşlar. Yani burada ne katarsa o olacak. Diğer taraftan Hong. Bakın Avcı'nın en önceliği, hatta başkanın en önceliği Hong. Niye Hong? Çünkü yaşı genç ve gelecek vaat ettiği gibi yarınlara iyi rakamlara satabilecek olduğu futbolcu. Yani hem yatırımlık hem de günü kurtarmak amacıyla düşünülen transfer. Menajer bu transfer içinde yetkilendirildi. Yani Trabzonspor onun menajeriyle yol kat edemiyor. Aradaki pürüzlerin giderebilmesi için bu transfer için özellikle yetkilendirildi. Ve George Brownie'den çıkıldığını, vazgeçildiğinden bahsetmiştim. Sebebi de şu. Şimdi oyuncunun kulübü alt lige düştü ama şampiyon olmak istiyor. George Brownie de kalabilir de kalmayabilir de. Yani ortada bir futbolcu. Israrcı değil. Transferi için ısrarcı değil. Ya bu sezon diyor olur ya da hiç olmaz. Fakat Trabzonspor'a çok ciddi teklifler geliyor. Sümen altı edilmiş, açıklanmamış teklifler var. Kim için? Mendy'si için. Mendy'ye çok ciddi rakamlar, çift haneyi bulan rakamlık teklifler geldiğini ifade edebilirim. Ama Karadenizli ve formunu yakalamış olan oyuncudan çıkıp çıkmamakta kararsız. Çıkıldığı takdirde, bakın çıkıldığı takdirde özel menajere verilen bir başka yetki zaten oyuncunun satışı için, yani Mendy'nin satışı için, ama George Brownie'yi de Mendy satıldıktan sonra transfer edecek. Niye edecek? Çünkü şu an için yapılan transferlere bakıldığında bir kalabalık oluştu diyebilirsiniz ama hem üç oyuncunun gitmesi, hem santraforun gelmesi, hem de öte yandan bir de sekizin gelecek olması alternatif olarak devre arasında muhtemelen bu gidişte öyle görüyorum ben, bir öngörü olarak Lundstram'dan çıkılacaktır. Ama Lundstram, hani Trabzonspor şu anda George Brownie transferini yaparsa diyeceğim şu ki Lundstram yedek kulübesine mahkum olur. Ama George Brownie daha kreatif oyuncu, öne oynayan, dikine oynayan, paslar yapabilen bir futbolcu. Ona da okey ama Mendy'den çıkıldığı takdirde, bakın şu anda Mendy'nin satışı gündemde olmadığı takdirde oyuncu gelmeyecek, Hong kadroya katılacak. Dediğim gibi bu arada garip bir olay var. Garip olay da sağ bekte yaşanılıyor. Hani Pedro'yu beğenmediğimi, şu an için beğenmediğimden bahsetmiştim ama Trabzonspor da benim gibi düşünüyor. Yapmış olduğu transferden mutsuz, pişman. Denswil'dan da çıkılırsa Kim Hong ismindeki sol stopere ağırlık verilmiş olacak. Bundan da bahsedeyim. Çünkü Denswil'dan da bir bonservis koparabilse kârdır ama şu an için gelen herhangi bir teklif yok. Üzücü bir şey ama Trabzonspor sağ bekte bir tadilata gitmeyi kafaya koymuş. Giderken de dediğim gibi Pedro'yu kiralık vermek istiyor. Şayet tek kulüp bulduğu takdirde, şu an bir teklif yok da Zeki Çelik'i gündemine aldı. Garip olan bu, Zeki Çelik'i gündemine aldı. Ha, iyi mi oldu? İyi oldu. Niye derseniz bir sağ beke ihtiyacı olduğunu her defasında Ozan söylüyorum. Ozan Tufan'ı zaman zaman dener ama çakma olur. Nereye kadar olur?
Bu soruyu da soruyordum ki Bordo Mavili ekip sağ bek için tadilata gitme kararı aldı. İlk isim Zeki Çelik. Zeki Çelik'i de kiralık olarak satın alma opsiyonuyla birlikte kadrosuna katmak istiyor. Roma vermeye razı. Sadece siz bizi rakamsal bazda mutlu edin diyor. Onların istediği rakam yedi milyon euro. Fakat bu rakam düşecek tabii ki, Trabzonspor yedi milyon euro vermeyecektir. Yani makas daraldıkça yeni isimler de ortaya çıkabilir ama Trabzonspor'un kafasında olan isimler şu an için bu futbolcular ve Zeki Çelik'in de düşünmediğimi ifade ederek videomu burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.